Bunlar satılsın. Aura geldi mi çünkü titan kalkanı alacağız pazardan. Böyle sağlam bir şey almamız lazım. Onun için para lazım. Şimdi aura gelene kadar satıla dursun. Bunlar hemen satılır zaten. Gösteriyorum. İşte büyük ihtimal aynen öyle. Şöyle auramızı alalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Aurayı da aradan çıkarmış olduk. Direkt kimse almadan alayım. Bunu auraya gidip emdirelim. En ucuz sersemler 4 won 5 won'du. Aura geldiği için bile toplamıştı pazardan. Bunu 2 won'a bulmamız iyi oldu. 2 won'a cebimizde kaldı en azından. Bunu auraya emdirelim. Pazardakiler de satılmaya devam ediyor. Kainlerin biraz satıldı, biraz satılmadı. Hepsi satılsın. Güzel bir titan kalkanı da alacağız abi. Semi bir bloğu, bir şeytanı, bir canlılığı, yank düşmesi, beceri hasarına karşı koyma ıvır zıvır bayağı bir şey veriyor. Hayırlı ve uğurlu olsun. Aurayı da bu şekilde halletmiş olduk. Buradan sersemimizi de aldık. Hepsini bir çekelim. Böyle gördüğünüz gibi 42 won 635 bir para oldu yani. 48 won bir paramız var. Gayet güzel bir para. Daha burada satılacak bir ton item var. Razdör sandığı var. Bayağı bir şeyler daha satılacak. Daha güzel paralarımız gelecek. Bir kalkan bakalım. Güzel art 9 bir titan. Böyle 12 çeviklikli böyle bloklu 40 STR'li falan güzel bir şey bulursak alalım. Arkadaşlar şöyle bir kalkan buldum. 10 şeytanı var. 10 bloğu var. 20 orku var. 12 çevikliği var. 40 STR'si var. Şimdi şöyle bir şey var. Hem şeytan işime yarayacak, ork da işime yarayacak. Şeytan isteyen, ork isteyen bosslar var çünkü. Bloğu da var. Bloğu kırık ama olsun. 12 çevikliği var. Lycan'da biliyorsunuz çeviklik hasar arttırıyor. 40 STR'si de var. CP bana bir işe yaramıyor da bir PM atayım eğer adama çıksa belki indirim isterim. Yani indirim falan yapar belki. Wall, Fie bakayım. Öyle yoksa direkt alacağım zaten. Bağlı değil diyor. Zaten 40 tam 42 won para var üstümde. Alıyorum 40 STR'li art 9. Hayırlı ve uğurlu olsun. Kalkanı da aradan çıkarmış olduk. Güzel. Güzel. Bu kalkan epey bir işimizi görür.